Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar ben renk videosu bu. Şimdi ben pembe, kardeşim sarı. Şimdi <clears throat>
Ama ben sarı giyinmek istemiyorum ki.
sarısın, mecbursun, mecbursun.
Ama ben öyle iddiaya girmek istemiyordum. Sen girdirttin beni.
Evet. Şimdi ben herkes dağılacak. Hadi, hadi dağıl, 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 dağıl.
Tamam, sen benim eve gelin o zaman.
Şimdi şuradan. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi arkadaşlar şuradan saç. Sevdiğim saç var mıdır acaba? Bu ne böyle? Sevdiğim saç şurada olması lazımdı aşağıda, bir dakika. Buldum. Bu muydu? Yok hayır bu. Bu. Öldürmez ya Rabbi, ben oldum ben deli gibi. Olmuyor. Kasıyor telefon. Lay. Ben bunu boyatacağım. Sonra ilkin bir boyatacağım ama. Sonra kafama şey koyacağım. İlk şuradan. Kıyafet çok güzel bence. Bakıyorum, bakıyorum. Bu da güzel. Bu güzelmiş ya. Paltonu buluyoruz. Ben paltonu etek olarak nasıl yatacak? Küçük geldi. Ben bunu anlamadım. Şu da pembeye benziyor.
Etek yok. Paltomu bulmam lazım o zaman. Eteğim yok. Olamaz. Hayır, olamaz. Olamaz. Hayır, bu özel bir felaket. Hayır. Yüzük kullanacağım şu an en sevdiğim yüzüklerden.
Efendim?
Ha, o konuştun mu oğlum?
Konuştum da benden bir yarım saat sonra arayayım dedi.
Şimdi
Tamam. Ben ara şimdi konuştum.
Ha.
Tanju'yla.
kuaföre gidiyoruz.
Dedim açsın telefonu mesaj at.
Aç kalacağım ben bugün.
Şey yok. Bulmuşlar Niksar'da.
Ha.
Şeyleri başlatmışlar.
Saç.
Ha.
Ondan sonra ama
Bir dakika.
Ya.
Hadi be.
yapar mı Tanju?
Gidiyorum.
Of of.
Of gibi oldu. Bir hafta Tanju olmuyormuş. Anladın mı?
Yavrum bunu hızlandırmamız lazım ya.
İşte bu adam bulmamız lazım.
Çok şişkin oldu. Şimdi çıkıyoruz buradan.
Bu onayı veren kim mi?
Bir şey tapu müdürü.
Şimdi bir dakika.
Kağıtlar, evraklar vermişler ki hani mesaj geliyor. Mesajdan sonra para yatmıyor ya.
Ha.
Tapuya bak. O mesaj gelmeden işlem yapamıyor.
Bir şey duydum ben de ne diyorum.
O işlem, o mesaj da bir hafta 10 günde geliyormuş mesajda.
Gözümü falan bir şey oldu. Ne.
Ha.
Of.
Aa, çok güzel.
İşler tamamen sapa sardı ha.
Harika.
Aynen. Dedim bir hafta kal dedim. O zaman benim yazın iznim bir hafta olacak abla diyor.
Ben şişirim oldu benim ya.
Aynen. Bir hafta kalamaz.
Olmadı.
Bilmiyorum.
İşlemleri kendi adından başlatmış. Ya
Kötü olmuş.
Evet, şimdi şuradan
bunu adam bilmiyor muydu ya?
bulamadım bir şeyler.
Hı?
Adam bunu.
Adamlar ya İstanbul gibi, İzmir gibi bilmiyor.
Çanta olarak pelerini beğendim.
Bilmiyorum Tanju'yu ben.
Dam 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 dım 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 dım.
Aynen ya.
Dım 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 dım.
Kötü oldu. Dedim bulun birini araya sokun dedim ama bakalım.
Dım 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 dım. Hazır oldum.
Osman'a dedim şey yap, İlhan Hoca dedim şey yap.
Araba. Arabaya bindim, müzik açtım. Kız arabaya biniyoruz abi.
Sanmıyorum tapu müdürüne lafı geçsin ama bakalım.
Arabada kızlar halim kızlar halim.
En azından adamı vardır ya. Şeyi vardır tanıdığı adam. Şeyinki de olmayacak yarın. Anneminki de olmayacak. Anneminki de tapusu başlayacak. Kalacak o da.
Şöyle.
Bekleyemez ki o Tanju burada. Nasıl beklesin?
Şöyle araba.
Bilmiyorum işte.
Şimdi otele gideyim. Ah, gidemiyorum. Meğerse sürücü koltuğunda değilmişim. Ah, nasıl bir şey oldu.
Kötü oldu.
Arabanın rengi birazcık pembe olayım.
Hem de çok kötü oldu yani.
Ama bir daha gelse bu sefer de daha izin vermezler.
Aynen.
Otel neredeydi kız?
Bu sefer de ya da sen gideceksin. Tanju'dan noterden kağıt alacağım.
Ben bir gideyim bakayım otel orada mı?
Sen gideceksin yalnız.
Otel neredeydi?
O
Mesaj.
Unuttum.
öyle olmuyor işte.
Otelin yerini unuttum.
Niye?
Aa.
Satışı başlatan gidecek.
Şimdi buldum, oradaydı.
Ben onun için diyorum Tanju başlatmış mı diye.
Aa, kardeşim de orada.
Yoksa dayımla vekalet versin öyle başlatsın diyecektim.
Başlamış başlamış. Başlamış başlamış kağıt vermiş sana.
Ha, merhaba.
Hmm.
Arabayı park edemeyeceğim.
Merhaba.
Başlamış hepsini vermişler.
Merhaba, ben park ettim arabamı, sarı arabamı da buldum.
Olay mesajı vermiyorlar. Tamam.
Ben de pembe arabamı buldum.
Tamam ya.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor, herkes burada.
Hadi bak.
Benimki Adana, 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 Market Porto Arkers.
Herkes burada, Allah. Ya seninki çok ucuz araba, senin benimki çok pahalı araba. Niye sen ucuz
Ve alıyoruz.
araba alıyorsun? Ben çok pahalı araba aldım.
Alıyoruz evimizi. Şimdi pembik bir ev yapıyoruz oraya. Yemek pembiş.
Ben şimdi hazırladım.
Pembiş, pembiş, pembiş.
Yatıyorum.
Kapımı açamıyorum.
Bak yatarak televizyon izliyorum. O da yatıyor, ben de yatıyorum.
İnşallah pembiş bir şeyler vardır. Bakıyorum. Bismillah. Bunların kıyafeti pembe olduğunda bunları izleyebilirim diye düşünüyorum ben. Bakın.
Ya hiç sarı falan hiçbir şey yok. Televizyonu ben kapatacağım.
Alacağım.
Kanka tık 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 tık.
Haberi izleyeceğim.
Tık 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 tık.
Kapat.
Kanka.
Ah, kapı. Ne oldu, ne oldu? Sarı.
Hadi gel gezmeye çıkalım.
Ben arabamı kullanmakta zorlanıyorum.
Ben arabamı hiç kullanmakta zorlanmıyorum.
Aa, çok zor. Aa, tepesine oturdum arabamın.
O zaman benim arabaya bin.
Renk günü öyle değil ama. Ya bende yiyecek bir şeyler yok. Bakayım yiyecek bir şey var mıdır? Eşya olarak. Sen de bul eşya olarak.
Bende muz var. Bende muz. Sadece muz. Sonra da Ben sadece muz yiyorum.
Aa dur dur dur. Otel için şeyimi ödeyeyim. Siz de ödeyin. Sadece sen de öde.
Ben ödedim.
Hayır ödeyeceğim. Ben görmedim.
Nasıl ödeyeyim?
Buyurunuz vereyim size.
Sen görmedin.
Hayır ben görmedim. Evet görmedim ama. Evet hadi öde bakalım hadi.
Hayır sen başka yerdeyken.
Hadi öde hadi bak göreceğim.
Ben başka yerdeyken ödedin mi?
Hadi.
Tamam. Evet ödeyeyim.
Nasıl ödeyeceksin?
Yeni bir kart alıp da ödeyeceğim.
Hangi kartı? Kartı.
Alacağım şimdi.
Bakalım. Diyoruz.
Bu benim nüfus kartım.
Hayır öyle bir şey yok. Mavi o. Sarı olması lazım. Bak benimki pembe kartım, pembeyim ben. Bebeğim bile pembe. Ödemem ki seninkini.
Ya ama mavi ve pembe var kartlar.
O zaman ödeyeyim ben. Acıdım. Buyurunuz bu sarı hanımefendininkini de ödeyeyim.
Hanımefendi değil, erkeğim.
<laughs> Buyurunuz.
Hadi gel gidelim. Sorun hiç yok.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
İşte.